Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Beşiktaş'ta bulunan çok güzel bir yerde de konumlanan Ihlamur Kasrı'nı paylaşmak istiyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Ihlamur Kasrı Beşiktaş ile Nişantaşı arasında yer alan ve geçmişte padişahların dinlenme ve ata binme alanı olarak kullanıldığı tarihi bir yer. Biz de şimdi oraya doğru yürüyoruz arkadaşlar. Ufak bir Nişantaşı gezisinden sonra Beşiktaş'a doğru aşağı inmiş olduk. Böyle biraz şimdi Ihlamur Kasrı'nın dışından yürüyüş yapıyoruz. Burada da böyle yerleşim planını gösteriyor. Burası eskiden içinden Fulya Deresi'nin aktığı, ıhlamur ve çınar ağaçlarının gölgelediği yeşilliklerle dolu bir mesire alanıymış. Günümüzde kasırların yer aldığı vadinin ilk bölümü Sultan üçüncü Ahmet döneminde tersane eminlerinden Hacı Hüseyin Ağa'ya ait bağlarmış. Daha sonra devlet hazinesine katılmış ve padişaha ait bir has bahçeye dönüştürülmüş. Sultan Abdülmecit bin sekiz yüz kırk dokuz ve elli beş yıllarında bu alana iki kasır yaptırıyor. Buraya daha sonra ferahlık ve tazelik gibi anlamlarına gelen Nüzhetiye adını veriyor. Sultan Abdülaziz döneminde bu has bahçede çeşitli eğlenceler ve pehlivan güreşleri düzenlenirken sonraki yıllarda ise padişah ve ailesinin gezileri için uğrak yeri olmaya devam etmiş. Burada görmüş olduğunuz Ihlamur Kasrı ise Cumhuriyet'in ilanından sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından elli birde İstanbul Belediyesi kullanımına verilmiş. Daha sonra Tanzimat Müzesi olarak düzenlenmiş. bin dokuz yüz altmış altıdaki düzenlemeler sonrasında Ihlamur Kasırları bin dokuz yüz seksen beşte Müze Saray olarak ziyarete açılmış. Ihlamur Kasrı'nın içine video ve fotoğraf çekimi yasaktı arkadaşlar. O yüzden maalesef sizlerle paylaşamıyorum.
Tavus kuşu var, inanamıyorum. Böyle serbest dolaşıyor. Tatlılar müthiş taze, çok memnun kaldık. Yani Magnolia'ya bayıldım. Bir de tiramisu söyledik, o da çok tazeydi. Böyle arkamda da bir kasır var. Hemen kafenin dibinde. Nasıl bakıyor?
Poz veriyor sana.
Böyle rahat rahat dolaşıyor herkesin içinde.
Çiçekleri de yiyor.
Böylelikle de videomun sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda yani Nişantaşı gezilecek yerlerde yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Destek amaçlı da kanalıma abone olmayı unutmayın.